Merhabalar. Bugün yine 3 boyutlu bir modelle birlikteyiz. Modelimizin örmesi çok kolay. Biraz daha yakından bakalım. Çok şık duruyor. 3 numara tığla yapıyoruz örgümüzü. En başta küçük bir model çıkaracağım. O yüzden 20 zincirle yapıyorum. 20 zincirle başlıyoruz. Ben model çıkarmak için 20 zincir çekiyorum. Model oluşturmak için 5 ve katlarına ihtiyacınız var. Ona göre kendiniz uzunluğuna göre ayarlayabilirsiniz. Mesela bu örnek küçük bir şey aslında, 80 zincirle başlandı. En başta dediğim gibi 20 zincir çekiyoruz. Daha sonra modelimizi oluşturmak için 3 zincir daha çekiyoruz. 1, 2 ve 3. Sonra boş doluyoruz ve 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincire 1, 2, 3, dördüncü zincire batıyoruz. Tekrar boşalıp çıkıyoruz. Tığımızda 3 zincir var. Hepsini teker teker çıkartıyoruz. Yani üçlü trabzan yapıyoruz. Bir tane böyle kutucuk elde ediyoruz. Sonra tekrar boşalıyoruz. Aynı ilmeğe tekrar batıyoruz ve tekrar bir üçlü trabzan yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz ve bu sefer hiç dolamadan aynı ilmeğe tekrar batıyoruz. Boşalıp çıkartıyoruz. Bir tığda 2 ilmek oluyor. İkisini de bir seferde çıkartıyoruz. Motifimiz bu. Şimdi tekrar boşalıyoruz. Sayalım. 1, 2, 3. zincire tekrar batıyoruz.
Battık. Tekrar dolayıp çıkartıyoruz. Tığımızda 3 tane ilmek oluyor. Ve üçlü trabzan yapıyoruz. Önce bir çıkartıyoruz. Sonra 2, sonra tekrar 2. Arada dikkat ettiyseniz hiç zincir çekmedim. Sadece boşaldım. Şimdi tekrar boşalıyoruz. Aynı ilmeğe tekrar batıyoruz. Boşalıp çıkartıyoruz. Ve yine arada zincir olmadan iki tane yan yana aynı ilmeğin içerisinde üçlü trabzan yaptım. Sonra iki zincir çektim. Hiç boşalmadan yine buradaki boşluğa, yani aynı ilmeğe batıyorum. Boşalıp çıkıyorum bir defada. Yine 3 tane zincir sayıyorum. 1, 2, 3. Doluyoruz. 3 tane zincir sayıyoruz. 3. zincire arada hiç zincir çekmeden batıyoruz. Tekrar boşalıp çıkartıyoruz. Yine üçlü trabzan yapıyoruz. Bu 20 zinciri aynen bu şekilde 3 sayacağız. Aralara zincir çekmeden 2 tane üçlü trabzan, bir tane 2 zincir çekip aynı yere batıp çıkmayla bitireceğiz. Modelimiz bu. Şimdi bu 20 zinciri yapıp geliyorum. Evet. Zincirleri bitirdik. Sona geldik. En sonunda bir zincir çekiyoruz. Bir boşalıyoruz. Gene 3 sayıp batıyoruz. En sonunda bir zincir çekerek tekrar bir üçlü trabzan yapıyoruz. Bir kutu yaptık. Şimdi burada sadece modelimizi döşedik komple. En sona geldik. Bir zincir çektik. Bir üçlü trabzan yaptık. Bir kutucuk yaptık. Şimdi üst sıraya geçeceğiz. Üst sıra için 2 zincir çekiyoruz. 1, 2 ve modelimizi döndürüyoruz. Döndürdük. Şimdi bakın. 2 zincir çekip bir kere de çıkarmıştık. O yüzden onlar hep böyle bir yuvarlak oldu. Kendi başlarına burada bir boşluk oluşturdular. Modelimizi artık bu iki zincir çekerek oluşturduğumuz boşluklara döşeyeceğiz. Bununki nerede? Bununki de burada. Dediğim gibi iki zincir çektik. Modelimizi çevirdik. Boşalıyoruz. İki zincir çekerek oluşturduğumuz büyük boşluğa batıp üçlü trabzan yapıyoruz ve modelimizi döşüyoruz. Bir tane üçlü trabzan yaptık. Yine boşalacağız.
Yine üçlü trabzan yapacağız. Yine iki zincir çekeceğiz. Ama şimdi ne yapacağız? Aynı yere batmayacağız. Bu sefer hemen yanda gördüğünüz iki tane üçlü trabzan yapmıştık. Bir tanesine alttan tekrar göstereyim. Trabzanımız önde kalacak, ipimiz altta olacak şekilde tığımızı geçiriyoruz, boşalıyoruz ve bir defa da çıkıyoruz. Yan motifi de yapalım. Motifler arasında zincir çekmiyoruz. Yine boşaldık. Yine büyük yuvarlağın içerisine ilmeğimizi doladık. İki tane yan yana üçlü trabzan yaptık. Bakın burada iki zincirle oluşturduğumuz boşluk var. Modelimizi buraya döşedik ve yan yana iki tane üçlü trabzanımız var. Şimdi iki zincir çekiyoruz. 1, 2. Tığımızı bir tane üçlü trabzanın arkasından geçiriyoruz. Boşalıyoruz ve çıkartıyoruz. Bir tığda iki ilmek var. Bir kere de çıkardık. Elinize dokunduğunuz zaman hissediyorsunuz buralarda bir ne derler karıncık oluştu. Motiflerin arasına hiç zincir çekmiyoruz. Yine üçlü trabzan yaparak başlıyoruz. İki tane üçlü trabzan, sonra iki zincir. Hemen yanındaki trabzanın arkasından geçiriyoruz tığımızı, boşalıp çıkartıyoruz. Bu kadar. Bütün motifimiz bu. Yapamadım. Motiflerin arasında zincir çekmiyoruz. Bunu unutmayalım. Tek zincirimizi yuvarlak oluştururken iki tane çekerek yapıyoruz. Bir de kenarlarda yapıyoruz. Kenarı göstereceğim. O yüzden de bu sırayı ördüm.
Son motifinde boşluğunu yapayım. Şimdi bir üst sıraya nasıl geçiyoruz burada? Burada en başa geldik. En başta hatırlarsanız 3 zincirle bir kutucuk oluşturmuştuk burada. Bir zincir çekiyoruz. Bir defa doluyoruz ve buradaki en uçtaki trabzanın ilmeğine batıyoruz. Oradan boşalıyoruz. Yine 3 kere de çıkartıp bir kutucuk da burada yapıyoruz. Başımız kutucuk, sonumuz kutucuk oluyor. Bir üst sıraya nasıl geçiyoruz? Yine 2 zincir çekiyoruz. Motifimizi çeviriyoruz. Boşalıyoruz ve 2 zincir çekerek yaptığımız boşluğa motifimizi döşüyoruz. Yine 2 zincir çektik. 2 trabzan yaptıktan sonra önümüzdeki ilk trabzanın altından tığımızı geçirdik. Boşaldık ve bir seferde çıktık. Evet, ben 5 sıra ördüm. 6. sıra yine birlikte örelim istiyorum. Şöyle biraz yakından bakalım. Görüyorsunuz küçük küçük çukurcuklarımız var. Çok güzel. Burada daha çok belli oluyor çukurlarımız. Büyüdükçe bu şekilde oluyor. Benim bu ipimden çok fazla yoktu. BİM'e geldiği zaman tekrar alacağım. Alize Puffy hariç bütün yünlerimi ben BİM'den alıyorum. Kaliteli çıkıyor. Ama bir daha geldiğinde bu ipi kaçırmayacağım inşallah. Çünkü bu modelden hırka yapmak istiyorum becerebilirsem. Şimdi yeni sıramıza geçelim. Bir sıra daha örelim birlikte. Umarım anlatabilmişimdir. 2 tane zincir çekiyoruz üst sırayı geçerken. Modelimizi çeviriyoruz. Boşalıyoruz. Bakın 2 zincirle yaptığımız boşluk burada. Tığımızı geçiriyoruz. Boşalıp 3 kere de çıkartıp üçlü trabzan yapıyoruz. Yine aynı yere tekrar boşalıp dolayıp bir üçlü trabzan daha yapıyoruz. Sonra 2 zincir çekiyoruz. Hiç dolamıyoruz. Hemen sıradaki trabzan bu. Bunun arkasından tığımızı geçiriyoruz. Boşalıp çıkartıyoruz. Tığımızda 2 ilmek var. Bir kere de çıkarttık. Evet, bu şekilde o çukurcuklu yapıyı elde ediyoruz. Sonra yine 2 zincirle oluşturduğumuz küçük kutucuğumuza modelimizi döşüyoruz.
Bu tarz modelleri seviyorum. Çünkü yapması hem şık hem kolay. Böyle bütün gün çalışıp eve geldiğinizde evin işidir, çocuklardır, yemektir. Bittikten sonra kendi kendinize kalıp böyle çok fazla düşünmeden el alışkanlığı bir yerden sonra gelişiyor zaten. Çıtır çıtır örebileceğiniz bir model. Yok ilmek sayayım, yok arttırayım, yok eksilteyim. Yani onlar sakin kafa istiyor bence. El alışkanlığı gelişiyor bir yerden sonra. Sıramızı bitirelim. Başlamayı göstermiştik zaten. Yeni sıraya nasıl geçileceğini. Bitireceğini de bir kere. Bitirmeyi de bir kere daha gösterelim. Açık renge geldi, daha iyi gözükür. Gördüğünüz gibi bir zincir çekiyoruz. En sonunda başlayışımız kutuyla, bitişimiz kutuyla oluyor. O yüzden burada da bir kutucuk yaratmak için bir zincir çektik. Boşaldık ve ilk ilmeği batıyoruz. Yine boşalıp çıkıyoruz. 3 defa da tığımızdaki ilmekleri çıkartıyoruz. Modelimiz çok kolay ve çok güzel. Dediğim gibi öyle çok sakin kafa gerekmiyor. Arttırması, eksilmesi yok. 3 boyutlu bir yapısı var. Çok şık duruyor. Açık renkte de ayrı güzel duruyor. Bu da diğer bir rengimiz. Böyle gösterelim. Çukurları belli oluyor. Evet. Şimdiden hepinizin ellerine sağlık.